Herkese merhabalar. Misratorice'ye hoş geldiniz. Ben de sizlere hoş geldim. Umuyorum bugün sizlerle birlikte aklımdaki kişi açılımı yapacağım. Tripodumu zar zor ayarlayabildim. Umuyorum düşmeyecek ve kartları göstereceğim bugün. E, çünkü siz de kartları görmek istiyorsunuz. O yüzden uğraştım, şu tripodu yaptım. Hadi bakalım başlayalım. Başlamadan önce niyetlerimizi yapıyoruz tabii ki. Kolektifin yani sizlerin hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelip açıp izlediniz bu videomu o zaman geçerli olacaktır bu enerjiler, buna niyet ediyorum. Ve abonelerimin, en çok da abonelerimin benden alması gereken mesajı almalarına da niyet ediyorum. Çift deste kullanacağım her zamanki gibi. Şimdi sizlerden ricam aklınızdaki insana bir güzel odaklanın bakalım. Hadi bakalım. Aklımdaki kişiye iyice odaklanıyoruz. Odaklanalım. Bakalım aklındaki kişi bugün bizlere neler anlatacak. Evet. Sevgili aklımdaki kişi, bir anlat. Bir söyle bakalım. Şu an güncel enerjide nasılsın? İyi misin? Söyle bakalım. Nasılsın? Hadi aslan adamı burada harcadık. Geçen sefer damga vurmuştu aslan adam. Görüyorsunuz değil mi son kartı da? Evet görüyorsunuz. Biraz daha şöyle alalım. Evet bir de buradan alayım bakalım. Sevgili aklımdaki kişi nasılsın? İyi misin? Tarçın tripoda değme. Heh. Evet nasılsın? Ay, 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 ay. Sütü geldi. Annem duyar mı ki? Ne yapayım? Bekleyeceğiniz vallahi bana denk geliyor böyle. Sütü geldi, onu almazsam bütün apartmanı inletir. Annem mutfakta duymaz. Paşam sen benim video çekmemi bekliyorsun ya. Gel çocuğum. Gel. Kusura bakmayın vallahi, en azından açılımın başında geldi de sizi de bölmemiş oldum. Ne yapayım ya, çocuğum geldi.
Evet, anlatmaya başlayayım bakalım. Neler varmış burada. Yani çok hayırlı bir şeyler yok sizin de tahmin ettiğiniz gibi. Şimdi aslan adamla açılışı yapan bir aklımdaki kişi ve üstelik altına da kupa beşlisini veriyor. Bayağı bile isteye kendini e, hayattan soyutlamış durumdaymış gibi geldi bana. Hayattan soyutlamak. Hiçbir şey yapmadan öylece beklemek. Hayatta fırsatları olmasına rağmen, hayatta arkasını döndüğü fırsatları olmasına rağmen o genel olarak kaybettiklerine, geçmişine, geçmişte yaşadığı travmatik olaylardaymış gibi geliyor bana. Bakın çift desteden de kader çarkı geldi. Kader çarkı da kısır döngüye girilmiş bir şeylerin habercisi olduğu gibi genel olarak seçimlerle ilgilidir de. Yani bir yön bulması gerekir, bir seçim yapması gerekir. E, bu kısır döngüden çıkmak için çabalaması gerekir. Kişinin çabasına bağlı kılmakla ilgilidir aslında biraz kader çarkı ama kader çarkının, e, kader çarkıyla şeytanın alt alta gelmesi hangi konuda kısır döngü yaşadığıyla ilgilidir. E, yani öyle hissettiriyor. Sadece tek bir yorumu yoktur bunun ama biliyorsunuz hislerimi de konuşturduğum için açılımlarımda kader çarkı ve şeytan alt alta geldiğinde buradaki kısır döngü kişinin toksikliği, bağımlılıkları, takıntıları, e, ne bileyim bedensel olarak e, fazla e, istekleri diyeyim. Yani daha işte e, nefsanevi istekler ve bağımlılıklar. Bu bağımlılıklardan bir türlü kurtulamamam, takıntı haline gelmesi, bağımlılık haline gelmesi, e, var olduğu ilişkilerinde başta sağlıklı başlayıp sonra onu toksikleştirmesi gibi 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 anlamları olabilir. Kendisinin yapması gereken şey şu depresif, negatif ruh halinden çıkıp etrafındaki akıl aldığı insanlardan kurtulup kendi aklıyla yola çıkıp bu döngüyü kırması gerekir. Evet, bu döngüyü kırması gerekir. Ee, yani başka türlü sonu hep tabii ki hüsran. Hem kendini hem de etrafındakileri yakabilme potansiyelinde. Çünkü kendine değer vermeyen bir insanın bir başkasına değer vermesini bekleyemeyiz, değil mi arkadaşlar? O yüzden e, böyle bir modda. Düşmedi değil mi kart? Yok, düşmemiş. Tamam, şu nasılsını bir kenarıya alalım. Has sorularımıza geçelim her zamanki gibi. Şimdi siz öyle düzensiz de durmayın.
Evet, takıntılık seviyem. Sevgili aklımdaki kişi, bir söyle bakalım. Şu an güncel enerjide senin bana karşı duyguların nedir? Ne hissediyorsun? İlk önce duygularını soracağım düşüncelerinden ziyade. Bugün nedense duyguları çıktı ağzımdan. Normalde düşüncelerini soruyorum ama bu sefer duygularının ne olduğunu merak ediyorum. Evet, senin bana karşı duyguların nedir? Hislerin nedir? Seviyor musun beni? Aşık mısın bana? Bir anlat bakalım. Allah'ım Allah'ım, verdiği kartlara. Teşekkürler. Bir de buradan alalım. Bana karşı olan duyguların nedir? Senin bana karşı olan duyguların. <laughs> Yani şeytanı görüyorsunuz değil mi? Başta da anlattım ya. Şimdi siz orada gelen kartları göremiyorsunuz. Son çektiğim kartları. O yüzden bunları biraz böyle alayım. Şöyle yapsam daha rahat göreceksiniz. Şimdi aklınızdaki kişinin duygusal durumuna baktığımda ya o kadar çok düşünüyor ki, düşünüyor ve kılıç sekizlisine olayı bağlıyor. Ne demek bu? Seni seviyor muyum, sevmiyor muyum, İstiyor muyum, istemiyor muyum? Çok düşünüyorum. Fakat seninle ilgili mesele benim elim kolumu bağlayan, çıkmazda hissettiren, sanki ne yaparsam yapayım olmayacağını düşündüğüm bir mesele. O kadar sıkışmış hissediyorum ki, o kadar engel varmış gibi geliyor ki bana. Bir sürü engel var ve ben e, bu engeli nasıl aşabilirim? Biz seninle bu engelleri nasıl aşabiliriz? İnan bilmiyorum diyor. Yani düşüncemin sonucu çıkmaz. Çıkmazda hissediyorum. Şimdi bu tarafa baktığım zaman da her ne kadar çıkmazda hissetse de kendini şeytan kartını veriyor. Demek ki bu bağımlılıklar sizi, size karşı olan bağımlılıklar da olabilir. Aranızda belli ki çok güzel bir uyum var. Daha çok böyle tensel uyumlardan bahsedebiliriz şeytan kartı geldiğinde ya da manipülasyonlar. Ciddi derecede manipülatif bir karakter bakın. Kılıç Kralı ve şeytan bir arada. Daha başta şeytanı verdi ve şimdi karakterinin altına şeytanı veriyor. Zaten Kılıç Kralı e, hava Hava burçlarını temsil eder e, ve elementi hava. Şimdi elementi hava olan birinin şeytanlaşma bilincine gelmesi biraz fenadır. Çünkü çok güzel manipülasyon, bir kere çok zeki, çok iyi konuşan, çok başarılı, çok mantıkçı, çok realist ve yeri geldiği zaman duygusalmış gibi davranabilen, çok kolay kişiyi ikna edebilen ve manipüle edebilen bir yapıya da sahip olabilir bu noktada. Yani daha çok mantığıyla hareket ediyor ama gerektiği yerde kişileri manipüle etmek için duyguları varmış gibi de yapabilir. Duygularından kaçar Kılıç Kralı. Duygusuz biri değildir tabii ki. Hiçbirimiz duygusuz biri değiliz. Biz insanız. Bizim her, her insanın duyguları vardır. Ama neyi içselleştirdiği önemlidir. Duyguları vardır ama bastırmaktadır. Ya da duygularını farklı amaçlar uğruna da kullanabilir burada. Ne, ne demek bu? Ee, örnek veriyorum, kişi bir küs bir barışık, kaos yaratarak da ilişkide e, zevk alabilir. Anlatabiliyor muyum? Bundan hoşlanabilir. Ya şimdi bu kadar şeytan ve kılıç kralı bir arada olunca bu kişinin e, monoton bir hayatı seveceğini düşünmüyorum. Daha adrenalin arayışı içerisinde olacak. Sizinle kavga edip barışmak da belki kişiyi mutlu eden bir şeydir. Bilemezsiniz. Ee, bazıları huzur arayışındadır. Bazıları huzur arayışındayım deyip aslında kaos arayışındadır. Şimdi aklındaki kişi de bunu görüyorum. Ve çok ikilemli. Yani ya bir tercih yapmış, sizi tercih etmemiş, gitmiş olabilir. Ee, ya çok takıntılı biri, e, ne sizden vazgeçiyor ne de var olan hayatından vazgeçiyor. Hep böyle şey, ne seninle ne sensiz. Seni de bırakmıyorum, seninle de olmuyorum. Uzaklaşıyorum senden ama sen uzaklaştığın zaman e, bunu hissediyorum, seni kendime geri çevirmeye çalışıyorum. Falan falan. Çok fena kız bu. Allah sabır versin size. Çok fena. Nerede ne yapacağını biliyor yani. Sizi kaybetmemek için bayağı bir şey var. Ve baksanıza sanki yani sizi gitmek zorunda bırakmış gibi. Yani tercihsizlikleri sonucu ya da tercihi sonucu sizin uzaklaşmanızı sağlamış da olabilir. Saklıyor, gizliyor, ketum. Dışarı vurmuyor hiçbir şeyi. Yani bu insanın duygularını anlamak çok zor. Düşüncelerini anlamak çok zor. Zaten kupa dokuzlusu saklamak, gizlemek e, olduğunun dışında gibi göstermektir. Kılıç Kralı da tam zaten tamam bunu çok güzel başarabilecek bir karakterdir.
Düşüncelerinde güzel bir şey söylemesini bekliyorum şu anda. Peki bana karşı düşüncelerin nedir? Ne düşünüyorsun hakkımda? Hiç mi aklına gelmiyorum ben seni? Hiç mi düşünmüyorsun beni? Söyle bakalım. Güncel enerjide bana karşı duyguların nedir? Bak. Aynı kartı alt alta çektim. Gördünüz mü? İşte bu yüzden kartları görmenizi ben çok istiyorum. Ne düşünüyorsun? <sighs> La havle ve la kuvvete. Gerçekten. Bir de buradan düşüncelerini alayım. Senin ne dediğin belli de hadi. Tüh! Artık diyecek hiçbir şeyim yok. Artık diyecek hiçbir şeyim kalmadı sana. Belli senin ne demek istediğin. Ben anladım zaten kartları çekmeden. Bak şimdi. Bak. Buradaki ikilem enerjisini görüyorsun değil mi? Karar veremeyişini görüyorsun. Buradaki ikilem enerjisini görüyorsun. Buradaki ikilem enerjisini görüyorsun. Ve burada iki ayrı kişi arasında kaldığını da çok net bir şekilde görüyorsunuz değil mi? Daha benim bir şey anlatmama gerek var mı bilmiyorum. Bu belki ailesinden bir birey ve siz arasında kalmak da olabilir. Geçmiş ilişkisi, geçmişte yaşadığı travmalar ve siz de olabilir. Ya da hakikaten aklında iki kişi var. Bir gün biriniz öne gidiyorsunuz, bir gün biriniz. Yani tüh, sana diyecek kelimem kalmadı. Hani diyorum ki öyle anlatma Mısra, öyle söyleme Mısra ama ama yani kaç tane kart siz e, gösteriyorum. Yani hepiniz görüyorsunuz. Karıştırarak çekiyorum. Gelen kartlar bunlar. Düşünüyor, düşünmez mi? Düşünmez mi? Gayet de düşünüyor. Çıkmaza girmiş çünkü. Kimi tercih edeceğini, ne, ne yapacağını bilmiyor. Hadi bir diğer anlamıyla, hadi diyelim ki bu bir kişi değil. Yani iki insan arasında tercihsizlik değil. Neyle ilgili tercihsizlik? Ailesi, ailesi istemiyordur. Ee, ya da ailesine bağlıdır. Sorumlulukları vardır. Sizinle birlikte olamıyordur. Resmiyette evlidir. O kişiyle görüşmüyorsa bile bu da bir engeldir. Ya da gidecektir bir yere. Ee, aynı şehirdesinizdir. Başka şehre gidecektir. Ya da işte kariyerle ilgili e, biriniz çok yükseksinizdir. Biriniz çok alçaksınızdır. Anlatabiliyor muyum? Bunların hepsi e, olabilitesi yüksek şeyler ama burada artık yani şu iki kartın gelmesi bana dediğim şeyleri çok hatırlattı. Tekrara düşmek istemiyorum. Ya olursa sizinle ciddi olması taraftarı, neyse hani şu dünyayı vermesi bir noktada olursa ciddi olsun, olmayacaksa olmasın der.
Yani. Hatta bakın kader çarkı ve dünyanın şu haline bakın. Şimdi ikisinde de aynı figürler var. Dikkatli bak. Görüyor musun? Şu yukarıdaki figürler aynı. Şimdi buna ne demiştim? Daha başlar başlamaz ben daha nasılsın sorusunda bütün açılımı görüyor muyum, görmüyor muyum? Burada ne dedim? Çıkmazda, kararsızlık, ikilem, kısır döngüyü kıramıyor dedim. Burada da kısır döngüyü sizi tercih ederek kırabileceği manasına gelir. Olursa ciddi olacak yani sizinle. Ama sabır isteyecek, onu söyleyeyim. Bayağı bir e, sabır isteyen bir mesele. Aranızda da güzel bir de hani e, durum var. Yani birlikteyken sıkıntınız yok, uzaktayken sıkıntı başlıyormuş gibi geliyor bana. Bakın şöyle söyleyeyim. Kimsenin yokluğuna sadakat göstermeyin ha. Hep söylüyorum bak, senelerdir buradayım. Senelerdir de kimsenin yokluğuna sadakat göstermeyin diyorum. Sizi tercih edince ciddi olarak gelecekse siz, siz de o zamana kadar bu kişiyi beklemeyin. Siz de deneyimleyin. Başka hikayeler de deneyimleyin. E, bu şeytanı çalıştırmasına, sizi manipüle etmesine izin vermeyin. Zaten kaderinizde bir kişi yazılıysa sizin kimi tercih ettiğinizin ya da nerede olduğunuz hiçbir önemi yok. O yüzden deneyimleyin. En nihayetinde sizinle birlikte olması gereken kişiyle birlikte olacaksınız. Bu sizin tercihinize bağlı değil aslında baktığınızda. Sistem ilerliyor. Sisteme güvenin bu şekilde. O yüzden kimsenin yokluğuna sadakat göstermeyin. Şimdi bu kişi sabır istiyor. Belli ki iniş çıkışlı bir karakter. E siz de oturup bu kişiyi bekleyin diyemem. Başkalarını da deneyimleyin ama bu kişi geldiği zaman ciddi gelme durumu da varmış. Onu da bilin. Benim bu kedilerle köpeklerle derdim çok. Benim çocuğum yok ama işte bunlar çocuğum. Çocuk olsa büyür kurtulurdum yemin ederim. Git Tarçın. Ağlayıp dikkatimi bozma. Git. Şimdi tripoda çarpmayalım dur. Ay ay. Özetle böyle. Yani on yedi dakikada ben size özetledim. Hatta şu kartlardan bile özetledim ben de. İşte bunlar sor, soruyoruz ya, klasik ya, soruyoruz işte. Yoksa ben şurada bile anlıyorum birçok şeyi. Peki. İletişimi olmayanlar için yakın gelecekte iletişime geçecek mi? Bunu bir öğrenmek istiyorum. Düştü. Çok konuşacak şeyi var da işte. Konuşursa sorumluluk almak zorunda diye konuşamıyor.
Evet, yakın gelecekte iletişime geçilecek mi? Somut bir iletişime. Güç kartı, evet, yani iletişime geçme ihtimalinizin çok yüksek olduğunu söyleyebilirim ama işte bu konuşup tekrardan uzaklaşmak gibi olabilir. Çünkü değişken kartlar ve mücadele edilmesi gereken bir durum olduğu için evet, şu anda yakın gelecekte bir görüşme var ama sonra tekrardan kopabilmekle ilgili de durumlar söz konusuymuş. Olsun ama bakın kendinizi üzmeyin kartlar böyle geldi diye. Sonuçta dünyayı vermesi, yani Jüpiter'den bir kart verdikten sonra Satürn kartını vermesi, yani şu kader çarkından sonra dünyayı vermesi güzel. Sabretmeniz gerekiyor. Satürn sabır ister. Bayağı sabır. Şimdi diyeceksiniz ki Mısra ben zaten uzun zamandır sabrediyorum. Sen öyle söylüyorsun, söyleyene kolay. Ama yapacak bir şey yok. Süreç biraz ağır ilerliyor. Bu kişinin e, duygularını isimlendirebilmesi çok önemli. Ne istediğini bilmesi önemli. Aslan adamla açılışı yapan adamın ne istediğini bilmesi uzun sürer arkadaşlar. Şu karta olan tutumumu biliyorsunuz artık yani. Dürüstçe anlatıyorum ben. Geçen videoda anlattım aslan adamı. Hayırlısı, en azından iletişim olmayanlar için bir tık iletişim gözüküyor. Her ne kadar dengesiz iletişim de olsa var mı var. Siz de aynı şeyi yapın. Kişiyi aynalayın. Size nasıl geliyorsa siz de ona o şekilde gidin. Bu kişi için çok böyle emek vermeyin. Alma verme dengesini şey yapmayın yani bozmayın. O size bir geldiği zaman siz ona bir gidin gibi. Çünkü ne istediğini henüz bilmiyor ya. Siz çok fazla cesurca gittiğinizde iyice belirsizliğe kaçabilir çünkü. Tamam mı? Hadi bakalım. Size tavsiye kartı çekelim bu konuyla ilgili. Bu kişiyle ilgili. <clears throat> Bu videoyu bilerek çok uzatmadım. Çünkü zaten ortada her kart çok net geldiği için çok uzatmak istemedim. Yeni bir kart aldım. Kart destesi aldım. Çok güzel. Hoşuma gitti. Onu kullanacağım. Arkadaşım önerdi bana da. Haydi bakalım. Peki. Sizlere kartlarımın ne tavsiyesi olacakmış bakalım. Bu konu hakkında siz ne yapmalısınız? Aklımdaki kişi konusunda sizler ne yapmalısınız? <clears throat> Çok güzel. Ee, anahtar, mektup ve kelebek kartını çektim. Diyor ki bir çözüm arayışındasınız. Kapıyı açacak anahtara da sahipsiniz. Bir mevzu çözüme kavuşacak. Mektup kartıyla haber gelecek. İletişim olacak. Kelebek kartıyla da dönüşüm ve yenilenmeye gireceksiniz dediler. Ama kelebek çok şey değildir. Yani simge olarak dönüşüm ve değişimi simgelediği için ee, çok böyle harika bir kart değildir. Biraz acıyla dönüşmekle ilgili olsa da sonunun çok güzel olduğundan bahsediyor. Demek ki ne? Sen zaten e, aradığın cevaba sahipsin. Bu kişiden iletişim gelecek. Daha sonra değişip dönüşmesi gereken her ne varsa değişip dönüşecek ve sen kendini mutlu hissedeceksin. Peki melek kartlarımın sizlere tavsiyesi nedir? Melek kartlarımın sizlere tavsiyesi ne olacak? Bakalım orada ne var? Dünyana ışık ver. Doğaya dön ve nefes al. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana yansıyacak. Yani olumlu düşünmeye çalış. Biraz nefes al, ara ver, doğayla iç içe, bitkilerle iç içe ol, kendini topraklandır. Daha sonra da kocaman bir nefes al. Tüm sıkıntıyı, endişeyi güzel bir nefesle bırak. Kaygılanacak bir şey yok. Olan her şey ya da olacak olan her şey benim hayrımadır. Ben buna inanıyor ve güveniyorum. Şükürler olsun diye de tekrar edebilirsin. Güzel. Melek kartlarıyla e, bu kartlar çok güzel geldi. Ben bu kartları bir ara Instagram'da paylaşmıştım ama yine isteyenler oradan bakabilir, sahip olmak isteyenler. Ve evet, benden kişisel bir danışmanlık da almak isterseniz aşağı açıklamalar kısmında Instagram adresim, mail adresim mevcut. Oradan Özlem Hanımcığıma ulaşıp randevunuzu oluşturabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok çok öpüyorum sizleri.